Kendi kendisini yalanlıyor Kılıçdaroğlu.
Peki Ümit Hoca, sizin sizin parti, sizin e, ihraç edildiğiniz parti, İyi Parti, eğer çok yüksek düzeyde bir duyarlılık sahibi bir parti ise sizin divandaki arkadaşlarınız da aynı sizin göstereceğiniz...
Bakın beni yalanlamıyor. Hakan Bey sesiniz gitti. E,
Geliyor mu şimdi? Ee, şimdi geliyor.
Görüntü de azalmış. Tamam.
Şimdi, şimdi geliyor.
şimdi geliyor tekrar ben.
Yani İyi Parti divanına gelse diyorsunuz, bütün arkadaşlarımız buna itiraz ederdi diyorsunuz.
Evet.
Tabii.
Ee, so, so, sorum şu, soru, soruyu sorayım.
Yüzde yüz. Bunda, bundan eminim. Ancak bakın mesele tekrar şu. Mesele, mesele,
Soru şu, şu anda sizin kapıldığınız infiale ne?
sesiniz gitti.
Peki, şu anda diyorum sizin kapıldığınız infiale o insanlar niye kapılmıyorlar?
Dondu bekledi.
Evet. Bu da önemli.
Bir daha sorayım mı?
Yok, önemli bu yani.
Şu anda sizin kapıldığınız infiale o insanlar niye kapılmıyorlar?
Evet.
Yani yüzde doksan dokuzu hayır diyecek olan insanlar.
İyi Parti divanı, milletvekilleri
Hı hı.
Ya da M Y K'sı.
niye tepki göstermiyorlar? Niye sizin gösterdiğiniz tepkiyi göstermiyorlar?
Tabii e, başkalarının adına ben cevap veremem. Ama e, Hasan Seymen olayında da e, bu arkadaşlarımız sustular. Bir tepki göstermediler. Hasan Seymen, Türkiye Cumhuriyeti'nin Çerkezlere kültürel soykırım yaptığını söylemişti. E, ben tepki gösterdim. Arkadaşlar susmayı tercih ettiler. E, yine e, denge denetleme ağı temsilcisi ve e, milletvekili adayı olan bir arkadaş genel başkan danışmanlığına atanınca e, arkadaşlar tepki göstermediler. Ben tepki gösterdim ve e, görevden alındığını basına bildirdim. Daha sonra da e, Sayın Akşener'e bildirdim. Basına bu şekilde bildirdim diye.
Ne diyorsun oğlum ya?
Arkadaşlardan bir tepki gelmedi. İdris Naim Şahin'in adaylığı söz konusu olunca Sayın Akşener'e dört defa gittim, uyardım e, ve daha sonra adaylığı açıklandı. Bu süre içerisinde e, Türk milliyetçisi olduğundan şüphe etmediğim bir tepki gelmedi.
Peki,
Ama bir tek ben tepki gösterdim. Bakın eğer ben o tepkiyi göstermeseydim bizim önümüze şu fotoğraf konulacaktı.
gö- fotoğrafı görmüyoruz.
Görüyor musunuz?
Biraz sola kaydırın.
Şimdi, şimdi görüyorum.
Solunuza.
Evet. Önümüze bu fotoğraf konulacaktı.
Ne var bu fotoğrafta?
Bakın Zaman Gazetesi'nin önünde İdris Naim Şahin ve işte FETÖ'cü futbolcu milletvekili e, Hakan Şükür, ondan sonra Ekrem Duman, Dum, Duman, Dumanlı.
Ekrem Duman'la Hakan Şükür.
Evet, bu, bu fotoğraf konulacaktı önümüze. Ben bakın e, bu fotoğrafı gö- önümüze konulmasın diye Genel Başkan Yardımcılığından istifa ederim dedi.
Peki Ümit Hoca, şöyle, şöyle bir şey var.
Onun için burada da, burada da ben bu tepkiyi gösteriyorum.
Bir, bir...
Diğer arkadaşlar diyorlar ki eğer kim katıldıysa e, onu pencereden atarım diyor bir arkadaşımız. E, katıldığı ortaya çıktı bence. E, yarın daha fazla şeyler de çıkar. O zaman genel merkezdeki pencereleri birisi kapatsın.
Peki Ümit Hoca bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu Buğra Kavuncu İstanbul İl Başkanı meselesiyle ilgili olarak Meral Hanım diyor ki Ümit Özdağ diyor geldi bana Buğra'nın FETÖ'cü olduğunu söyledi. Ben de kendisine yani size ya konuyla ilgili belge ve bilgi getir, gereğini yaparım dedim. O da bana dedi ki devletin bazı kurumları bana bunu söyledi. Belgesi yok. Ben de ilgili kurumların başındaki kişileri aradım diyor. Onlar da bana dediler ki yok böyle bir şey. Sayın Özdağ'ın oralardan aldığını iddia ettiği kayıtların sistemlerinde olmadığını söylemiş oldular. Bir, bir gazeteci arkadaşım Özdağ'a amacınız nedir diye sormasını beklerdim. Şey diyor ki yani hikaye bu, Buğra Kavuncu hikayesi bu. Hiç kimse diyor, hiçbir gazeteci diyor Ümit Özdağ'a amacın nedir? Bak hikaye bu, sen ne yapmak istiyorsun demiyor diyor. Ben soruyorum amacınız nedir? Hikaye buymuş. Yani demişsiniz ki Buğra FETÖ'cüdür. Devlet bana şu devletin şu kanallarından bu bilgiyi aldım. O da gitmiş o kanallara sormuş. Onlar da yok böyle bir şey demişler. Amacın ne denmesi lazım diyor Meral Hanım. Ben de sor- soruyorum amacınız ne?
Canım, Meral Hanım ailesinin Cumhuriyeti kuran aile olduğunu düşündüğünü de söylüyor. Yani Meral Hanım birçok şey söylüyor. Ee, şimdi e, gelelim e, Buğra meselesine. Benim Buğra Kavuncu ile ilgili itirazım Kurucular Kurulu aşamasında başladı. Ee, önce dayısı geldi. Dayısının e, partiyi, Enver Altaylı'dan bahsediyoruz. E, partiyi kurmamamız gerektiğini, e, parti kurulursa kapatılacağını ifade etti. E, ben de e, şöyle partiyi kuracağımızı söyledim. Şöyle parti kurulmak yerine sokağa çıkılması gerektiğini söyledi. Ben de konuyu kapattım, tartışmaya bile ihtiyaç hissetmedim kendisiyle. Bir süre sonra da e, Buğra Kavuncu'nun e, Kurucular Kurulu'na başvuracağını duydum ve aynı duyumla birlikte e, Buğra Kavuncu'nun iltisakı konusunda da bilgi aldım. Şimdi ben e, Sayın Akşener'e e, ben de belge var demedim, devlet kurumlarından bilgi geldiğini söyledim ve Buğra Kavuncu da bu e, uyarıdan sonra Kurucular Kurulu'na alınmadı. Daha sonra Genel İdare Kurulu'na girerken e, yine uyardım Sayın Akşener'i. Bütün sorumluluğu üzerime alıyorum diyerek aldı. En son uyarımda e, bana dedim ki bakın ben alırken de sizi G İ K'e alırken de uyarmıştım. E, dedi ki ben şu insanın çevresine sordum. O ismi vermiyorum şimdi. E, ben de ona bir cevap verdim. Onun üzerine konuşma bitti. Fakat bir iki gün sonra beni, iki gün sonra beni cep telefonumdan aradı. Mecliste genel kuruldaydım. Dedi İstanbul'a gidiyorum, geri döneceğim. Gelince muhakkak görüşelim. Belgelerinizle dedi ki gelin bana. Ben gittim kendisine. İfade ettim, dedim bakın ben size bir değerlendirme, bir politik analiz yaptım konuşmamızda. Ee, size belgeden bahsetmedim. Bu politik analizimin arkasındayım. Şu kişiyle de dedim görüşebilirsiniz. Bir isim verdim. Ee, bir gazetecinin ismini verdim. Bundan sonra ve konuşma bu şekilde bitti. Sayın Akşener konuşmasında diyor ki Ümit Özdağ gitsin, neden gidip savcılığa başvurmadı? Şimdi ben bir hukuki mücadele vermiyorum. Bir siyasi ve fikri mücadele veriyorum. Nasıl daha önce İdris Naim Şahin'e FETÖ'ye olan desteğinden dolayı karşı çıktıysam, Buğra Kavuncu'nun da FETÖ'cü bir derneğin kurucusu ve başkan yardımcısı olmasından dolayı karşı çıktım. Karşı çıkmaya da devam ed- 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 ediyorum. Bu arada mahkeme bir soruşturma açtı. Beni de davet ettiler veya edecekler. E, davet edildiğim zaman gideceğim, ifademi vereceğim.
Ama e, dediğim gibi ben bir hukuki mücadele vermiyorum. O devletin işi. Ben siyasi ve fikri bir mücadele veriyorum. Ben otuz Ağustos'u kutlarken yapmış olduğu konuşmada otuz Ağustos Türkiye Cumhuriyeti Devleti kimliği taşıyan bütün Türkiye'lilerin bayramıdır diyen bir kişinin Türk milliyetçisi olmasının ihtimalinin yüzde bir bile olmadığını biliyorum.
Peki ama Akşener de diyor ki kanıt yok diyor. Kardeşim bana kanıt göstersin.
Ha.
Ee, tamam diyor, kanıt yok.
Ba, ba, bakın e, Sayın Akşener biraz sabırlı olsun. E, muhakkak ortaya başka kanıtlar da çıkacaktır. E, ve Sayın Akşener partiyi kurarken e, dedi ki benim yedi sülalemde e, hiçbir FETÖ'cü yok. Tamam? Bu güzel bir şey, doğru da bir şey. Hatta sülalesini de kendisi söylemiyor, ben söyleyeyim. FETÖ'yle mücadele eden, fikri mücadele eden çok haysiyetli, çok kıymetli insanlar var. Tamam. Fikri mücadelenin daha kimse etmezken eden, benim de büyük saygı duyduğum insanlar var. Rahmetli abisi de politik olarak mücadele eden bir insan. Bir Türk milliyetçisi. Tamam. Burada sorunumuz bundan sonra yok. Ama madem yedi ceddinde FETÖ'cü olmamak önemli bir vasıf, o zaman şu masada yedi ced oturursa eğer, e, o zaman burada bir e, burada
Kim var bu fotoğrafta?
dayısı var, babası var, kardeşi var, FETÖ'nün Kazakistan üst düzey yönetiminin tama, tamamı var. Şimdi e, e, bir FETÖ masası.
FETÖ masası mı yani o masa?
Lokanta G balık. Gülen balıkçılık. Bunu herkes biliyor. Eh, em, şimdi Buğra Kavuncu birkaç gün önce televizyona çıkmış. Diyor ki bana Ergenekon ve Balyoz'da yapılanlar yapılıyor. Doğrusu bu kadar büyük bir siyasi küstahlığa hiç şahit olmadım ben yakın tarihte. Ergenekon'da ihbar edilen milli bir kahraman olan MİT mensubu Kaşif Kozinoğlu'nu ihbar eden mektubu yazan Buğra Kavuncu'nun dayısı Enver Altaylı. Bundan yargılanıyor şimdi.